Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir League of Legends Wild Rift oynanış videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün nişancıları oynamaya devam ediyoruz. Elimde bir başka önemli ve değerli nişancı olan Jhin'i göreceksiniz. Bakalım istediklerimizi doğru bir şekilde vadiye yansıtmayı başarabilecek miyiz? Evet arkadaşlar, bugün ellerimde Jhin'i göreceksiniz. Jhin benim normalde oynadığım bir nişancı değil. Düz vuruşları seri seri vurmaya böyle hani tıkır tıkır işlemeye çalışan nişancılar aslında benim daha çok hoşuma gidiyor.
Nihayet gösteri başlıyor.
Jhin biraz daha yeteneklerini ve düz vuruşları birlikte kullanmaya dayalı olarak oynanan bir nişancı. Ama şöyle bir şey var ki her yamada ne olursa olsun geç oyunda inanılmaz derecede güçlü olan bir nişancı ve eninde sonunda kritik yeteneği ve hızlanmasıyla eğer önünüzde durabilecek birileri varsa fark yaratıyor.
Ortaya çıkması.
Bugün de yanımda Alistar var. Ve yani güçlü, tanklayabilen bir support. Bol bol da nişancı var karşıda, yani üst koridor nişancı, şey nişancı, alt koridor nişancı, destek nişancı.
Öldürmenin
Adamlar full nişancı almış neredeyse. Bir tek ormancıları var. Bunun için ben sağlam hasar çıkarabileceğimi düşünüyorum bu senaryoda. Şuna biraz vuralım. Aman aman, bağlantı. Böyle bağlantı sıkıntıları yaşandı mıydı kötü oluyor tabi. Neyse, sportu dövdüler, bana bir şey olmadı. Biraz Jhin'in yeteneklerinden bahsedelim arkadaşlar. Jhin'in özel bir silahı var. Silahında da dört tane mermi bulunuyor. İlk üç tanesi normal düz vuruş. E, dördüncü mermi çok güzel. Aman aman. Gel oğlum artık. Ha?
iyi olmak yetmez.
Salak ya. Neyse. Dördüncü mermi crit, yani kritik hasar çok yüksek ve daha fazla vuran özel bir mermi atıyor.
Kusursuz olmalıyım.
Zaten mor mor yanıyor. Elinizde de fark ediyorsunuz yani. Bunu olabildiğince minyonlar yerine rakibe vurmaya çalışın. İmkan dahilinde ama tabii rakibe bir tane düz vuruş yapacağım diye de ölmemekte fayda var.
Sanatçı dediğin
Birinci yeteneği e, Jhin bir kovan gibi bir şey fırlatıyor. Bu kovan seke seke birden fazla rakibe vuruyor. Ee, yani birden fazla rakibe vurabiliyor. Yani sekip gerideki rakipleri de vuruyor. üç veya dört defa sekiyor diye biliyorum. Tam sayıdan emin değilim. Dediğim gibi sürekli oynadığım veya düzenli oynadığım bir şampiyon değil.
seyircilerim beni bekliyor.
Bir iki defa anca oynamışımdır. İkinci yeteneği az önce de gördüm. Ben buradan uzasam iyi olacak. Yoksa çıkamayacağım. Hadi çocuklar, aferin oğlum size. Neyse, kısa günün kârı. Bir tane asist, Allah bereket versin.
İyi olmak yetmez.
Bunu bulamayanlar da var.
Kusursuz olmalıyım.
Bir base atalım, sonrasında konuşuruz yine. Evet, neler diyorduk? İkinci yeteneği çok uzun menzilli ve izi görünebilen bir atış yapıyor. Bir çizgisel bir atış yapıyor Jhin. Ee, bu atışın şöyle bir özelliği var. Eğer ki rakibiniz takım arkadaşlarınızdan biri tarafından yavaşlatıldıysa veya e, zıplatıldıysa, sektirildiyse, yani kitle kontrole maruz kaldıysa veyahut sizin üçüncü yeteneğinize, çiçeklerinizden birine bastıysa ikinci yeteneğiniz rakibi kapana kıstırıyor. Bir süre hareket kabiliyetini yitiriyor.
Ops, çok güzel oğlum. Şöyle öldüremezsek de dövelim bir güzel. Öldün acı. Hayırlı uğurlu olsun, süper. Eğer ki kitle kontrol veya üçüncü yeteneğe basarsa rakibiniz, şu an attığım bu yetenek onu stunlıyor. Öbür türlü stunlamıyor. Üçüncü yeteneğiniz de yere bir çiçek bırakıyor Jhin. Bu süreli olarak da yok oluyor. Basıldığında da yok olabiliyor. Üzerine basan rakipleri yavaşlayıp size görüş sağlıyor. Şu an gördüğünüz gibi siz şu an onu görüyorsunuz ve şey yavaşlatma sağlıyor. Bunu tuttursaydım stun alacaktı. Son olarak ulti, yani nihai yeteneği de, dördüncü yeteneği de Jhin'in. Çok güzel diyecektim oğlum. Oynuyorsun, oynuyorsun bu oyunu. İnek adam. Helal. Bu, e, Jhin perde açıyor. Üçgen şeklinde çok ciddi, çok uzun bir alanı görüyor ve oraya dört tane atış yapabiliyor. Bu atışların her biri çok fazla vuran atışlar. Ve e, dördüncü atış hele inanılmaz derecede kritik vuruyor. O yüzden e, rakip uzağa kaçabilen rakiplerinizin işini bitirmek adına e, nihai yeteneğinizi, ultinizi kullanabilirsiniz diyelim. Ayrıca kritik vurdukça Jhin'in e, hareket hızı da artıyor. Rakiplerine daha hızlı koşuyor. Bu da bir bilgi olarak yanda dursun. Ama manası çabuk bitiyormuş. Şuna bir tane dördüncü vuruşu vuralım. Şimdi ağlatmıyor ama ilerleyen zamanlarda çok fena can yakacak bu dördüncü vuruş. Onu bekliyoruz artık. Ulan üç beş altın için item bitirmeden çıktık ya. Neyse. Adamlar kuleyi kazdı ama çok fazla. İki tane nişancı. Ye oğlum şunu. Aman aman aman. Bu, bu çocuk adam da gelmiş. Tık. Size üç beş tane vursam. Allah be. Uf, bir canı kaldı. Helal oğlum Darius. Helal oğluma. Aferin sana. Hmm, değmedi. Ne, ya değdi de işte yaptığım harekete değmedi. Kuleyi aldık ya. Neyse, burada eğer şey açabilirsek kuleyi çok güzel iş olur. Şöyle vuralım abi. üç kişiyiz. Çıkarırız buradan ekmek. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Hadi yiğitlerim. Yüklenin kuleye. İyi. Minyonlar geldi. Ama kazarız kazarız kazarız. Hadi hadi haydi haydi haydi. Bakıyoruz. Bum. <clears throat> Şöyle birazcık. <gasps> İmdat. Oğlum beni kurtarın. Beni koruyun. Ulan. Abi ama var bir şansım artık ya. Neyse. Ben aradan sıyrılır mıyım? Dur oğlum şurada sana bir stun. Aferin inek adam oğlum. İnek Sport ya. Adamdır İnek Sport. <laughs> Adamlar bizimle uğraşırken <laughs> bizim ormancı arkadan <laughs> hepsini topladı. Yazık oldu çocukların gençliğinin bağrına. Evet, orta koridorda bir aksiyon var ama fark ettiyseniz bayağı öndeyiz oyunda. Bütün olaylar da alt koridorda gelişiyor. Yani dokuz kill almışız. altısı direkt olarak bizim çevremizde gelişmiş. Bir tanesini biz almışız zaten. Geriye kalanlara da asist yapmışız. Yani aşağıdaki olaylar maçı bizim lehimize koparıyor diyebiliriz aslında. İyi bir noktaya getirdik. Yakaladım onu biliyor musun? Yakalamamışım hadi be. Ama kendime güveniyordum.
Şöyle buraları çiçekleyelim. Gelen olursa ensesinin köküne bir tane şapalak vururuz. Dördüncü mermiyi de alametin ihaneti. Gelin oğlum. Gel abicim. Gel. Bir tane daha. Dördüncü. Kaç. <gasps> Kör keşiş. Ulan kör keşiş diğerimizi çok çabuk buluyor ya. Ulu orta yerde açmamalıyım bu yeteneği. Kötü oluyor böyle. Orada hala kuru bir kalabalık var. Bilmiyorum, birkaç çiçek bırakırım en azından geçiş yolları. Hala takip etme konusunda inatçı olurlarsa alırız. Şuradan da kuleyi indirmemizin önünde herhangi bir engel yok. Tak. Süper. Pıt. Olmadı. Geliyorlar. Aman yarabbi. Neyse bu çocuk önde dursun ben. Yalnız benim telefonda arada F P S düşüşleri oluyor ya. Yani tam olarak sebebini algılayamadım da. Neredeyse üç senedir sıkıntısız oynuyorum bu oyunu. Bu sene ilk defa F P S düşüşleri yaşanmaya başladı. Herhalde artık telefon yaşlanıyor diyebiliriz, bilmiyorum. Şöyle. Dördüncü mermiyi aslında rakibe vurmak için uzun uzun beklettim ama anlaşılan can kaybetmeden adamları dövebileceğim bir senaryo gelip... Uf, uf, uf. Oğlum. Yat oğlum artık aşağı. Ölmeyeceksin mi? Ölümsüz müsün be aslanım be? Uç bana doğru. Hadi. Tutturdun. <clears throat> Uçar dedim kayısı ama uçmadı. İyiyiz iyiyiz. Fena değiliz. Bunlar daha arkadaşlar güçsüz zamanlarımız. Birazcık güç aldık mıydı içinden geçeceğiz. Bu arada patch'ten bahsedeyim. İki gün sonra dereceli bitiyor arkadaşlar. Aman. Daha sonrasında yeni e, şeye geçeceğiz. Yamaya geçeceğiz diye biliyorum. Yeni yamada da güzel güzel şampiyonlar geliyor. Vladimir geliyor bir kere, benim çok sevdiğim şampiyonlardan. Fiddlesticks gelecekmiş galiba. <clears throat> Öyle gördük. Onun yanı sıra iki tane şampiyon daha gelecekti ama onlar herhalde beni çok heyecanlandırmamış olacak ki. Bakmamışım bile ne olduğuna. Beni en çok heyecanlandıran tabii Vlad'ın gelişi ve şey, diğer o zımbırtı. Fiddle. Fiddle çubuklar arkadaşlar. Bakalım. Ya o da çünkü sıkıntılı bir çar. Böyle tuhaf tuhaf şeyler yapıyor. Korkutuyor morkutuyor. Sevmem ben öyle şeyleri çok fazla. Hop. Hop. Aman be. Lee Sinsioğlu geliyor. Aman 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 aman. Gelme oğlum gelme. Aa. Adamı patlatmamak için elimden geleni yapıyorum herif. Benimle beraber patlamak için ne gerekiyorsa yapıyor. Oğlum bunlar alametin ihanetini aldılar mı? Keselim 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 ama alamet istemiyoruz. Vur oğlum bir tane, helal. Resmen servis. Uf. O sıçraya gerek yoktu. O biraz ekstrem bir sıçraydı sanki. Kayıs abacım. Gerek olmadığını düşünüyorum. Sana iki tane şu dördüncü. Ama çok önde kaldım.
Aradan ben öleceğim gibi bir his geliyor bazen. Manam da yok doğru düzgün. Aslında uzasam iyi olabilir. Hani uzayayım ben, tadımız kaçmasın. Evet, yine geçiş yollarına çiçekleri koyayım ki adamlar hızlı gelemesin. Gelecek gibi olurlarsa da ikinci yeteneğimle stunlamak suretiyle kaçış yolum. Bak adam görüyor musun nereden geliyor? Yetenek yok ki anasını satayım, adamı tutturamadım. Ama geldiğini gördüm işte, beni gafil avlayamadı arkadan gördüğünüz. Yani mesele o aslında. Şu arkadan gitmeye korkuyorum. Lee Sin bir şekilde kıstırır beni, döver diye korkuyorum. Şöyle bir dolanayım. Bizim çocuğu kurtaracağım ama sakin. Çok kötü bir ulti kullanımı oldu ya. Neyse. Beceremedik abi. Her seferinde becereceğiz diye bir şey yok. Güzel. Yani ben çok bir şey yapamadım ama aldık adamı nihayetinde. Bu da bir şey. Nihayetinde adamı aldıysak. Ama biraz deep mi gidiyoruz ya çocuklar? Ha? İnanan on bir adam. Biraz deep mi gidiyoruz? Çok güzel hasar verdim de aman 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 aman. Oğlum bu çocuk vuruyormuş lan. Oğlum ayıp lan. Gelmeyin gelmeyin tamam. Al oğlum şunu. Çocuk Adem. Ne çok adam beni öldürmeyi kafaya koymuş usta. Bak bizim takımın da sıkıntısı bu. Vazgeçmiyor hocam. <clears throat> Yalnız adam ne şov yapıyor be. Aha Dari düştü. Dari düştü. Uza- <laughs> Uzayalım arkadaşlar. Dari düştü bunlar bizi. Aman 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 aman. Yok ya çok belliydi. Çok kaşındık ya. Böyle olmaz yani. A D C abi, ben millete şey mi, skor mu servis edeceğim ben? Çatır çatır kill istiyorum yani. Başka nasıl ifade edeyim derdimi bilmiyorum. Şöyle iki üç tane vururum. Bunu da vururum. Bunu da vururum. Uf, çok güzel öldü be. Gelin abi, devam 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 devam. Ben kafaya koydum. Bunların hepsini keseceğim. Hepsinin sonu böyle olacak. Tamam şaka yaptım. Tamam gitmeyelim daha. Sen de al bakayım şunu abicim. Uzaktan uzaktan dürtükleyelim adamları. İnek kafaya koymuş, şu koşuşa bakar mısınız? Boynuzu alıyor öne adam. Takır takır insanların üzerine koşuyor. Deli inek ya. Deli inek. Adamsın be. Bir şey söyleyeyim mi? Bu Lee Sin kötü değil. Adam mesela arkasına geçip tekme mekme atıyor. Çaba gösteriyor yani. Var o hareketler de. Al oğlum şunu. Tık. Uf, görmediğim noktaya bir koymuşum kili. Aslında ben bunlara üç tane nişancı olmasalar oynarım da. Abi belli olmuyor ki ne yapacakları. Bir anda çoğalabilirler. <laughs> Çok korkuyorum. Şu Kai'Sa'yı kesebilirim aslında. Ama işte çara çok hakim olmamanın handikapları arkadaşlar. Yani oynayacaksın ona da aman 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 aman. Bir anda dayak da yiyebiliriz. Ejder alıyorlar adamlar. Kaçma. Neyse ejderi kaptırdık da. Gel oğlum gel. Oğlum buna vuramıyoruz mu böyle?
Kör oldum. Sakin ol. Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı.
Aman. Evet, göz kanatan hamleler <laughs> bilmiyorum artık kaçıncı. Özür dilerim ya. Ben vurabiliyor sanıyordum. Bu herif gölgeye girince ben Senna'da bilmiyorum ki işte ya. Aman aman aman. Yanımda oynamasını sevdiğim şampiyonlardan bir tanesi ya. Çok hem tank hem de kitle kontrolü var ya. Rakibin oyununu çok bozan bir şampiyon arkadaşlar. Eğer oynayabiliyorsanız Alistar çok yani çok hoş ya. Çok rahat ettirirsiniz kendi nişancınızı. Arena of Valor zamanından hatırlar mısınız bilmiyorum. Hatırlamazsınız çünkü o zaman çok içerik üretmiyorduk da. Tora vardı onda da, inekli. Çok oynardım. Çok da severdim. Aman aman aman. Maviye döndü bizim şeyler. Hadi oğlum, haydi oğlum, iki tane vuralım. Bak, çok inanılmaz dalmak istiyorum adamlara. Sağa doğru gittik. Bir tane. Aman indirdik, tamam. Şimdi şöyle vuralım. Bir tane daha. Bir tane. Kaçtı. Şu ultiyi biraz daha delikanlı kullanmayı öğrensem var ya, adamların içinden geçeceğiz. Bunların canı az la. Aman aman. Gel oğlum. Gel. İyi, kaç kişi oldunuz lan? Benim eşekliğim ya. Bu kadar derin gidilmez. Gidil. Oğlum adamlar ineğimi kesti lan. Gerçi inek de ben yokken daldı. O da ayrı bir hata da. Bunlar yüzde doksan baron yapıyor. Bizim buraya bir oyun çevirmemiz lazım ya. De bana da güzel dönüyorlar. Ben ölürüm burada da. Neyse şuradan bir ulti sallayayım da. Artık olabildiğince. Aman aman aman. Süper lan. Güzel ama o aslında bende kalsa daha mantıklı bir kill olabilirdi. Şunu iki tane. Sen öl. Güzel. Bana gel. Ay, oğlum barondan çok hasar yedik be. Benim eşekliğim. Başka bir şey değil. Ama Dari orayı bitirecek. Dari Dari. Koş oğlum Dari. Dari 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 Dari. Vur bir tane kafasına. Yok mu ulti Dari? Ne yapıyorsun oğlum ya? Neyse aldık aldık. Baronu bozduk. Bu oyunu bozduk helal. Şurada güzel bir savaş çıkarırsak var ya. Video kurtulur yani resmen, öyle söyleyeyim. Yalnız arkada kör keşiş geliyor. Biz şimdi bu A D Carry'lerle uğraşıyoruz ama gel oğlum sana tak bir tane. Uf uf uf. Çok hasar yedim lan. <clears throat> Tamam bu da tamam, bu da tamam, bu da tamam. Baron maron bir şekilde aldık, baron değil de. Aman. Onu heyecandan açtım, ona gerek yoktu hiç aslında. Ne yapayım, kırk saniye süreymişiz. Tamam, canı da fullledik sayılır. Şuradan devam abi. Dördünü de indirdik. Kadimi de aldık. Allah bereket versin, daha ne isteyeceksin. Şuna bir tane tık. Dondun oğlum. Tık tık. Yat oğlum aşağı, helal. İnek. Çok saygıdeğer bir ineksin ha. Adamlar her hareketimi takip ediyor. Stun'ı koydum muydu girişiyorlar direkt. Vallahi helal olsun. Bir şey demiyorum. Gerçekten helal olsun.
Kuleyi böylelikle indirelim. Şuna bir tane yetenek vursam tık stun yedi, bir tane daha. Uf. Aman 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 aman. Birader bu ne biçim bir hasardır? Adama iki atıyorum. Gerçek kelimenin tam anlamıyla iki atıyorum. Sur veririm ben ya. Verin abicim suru, uzatmayın. Erken oyuna tahammül edebilirseniz geç oyunu inanılmaz güçlü bir şampiyon gerçekten. Keyif veriyor yani oynaması. Yakaladın mı? Hop hop hop. Ups. Ne güzel ölüyorlar ya. Üç tane arkadaşlar. Tık tık tık. Bitti. Bu oynanır, ben bunu oynarım ya. Bu keyifliymiş yani. Şu kuleye iki tane vuralım madem adamlar yok ortalıkta. Tık. Abi üçte bir neredeyse... Stunlama oğlum beni, manyak mısın ya? Neredeyse kulenin üçte bir canına tek atıyorum, farkında mısınız arkadaşlar? Direkt olarak yani çok iş bitirici yani. Böyle öyle böyle bir hasar yok. Gel abi. Şöyle. Aman bunlar da yamyam gibi vuruyorlar ama benim şeylere. Geldi. Şimdi bu boşa gitti. Ha bu da boşa gitti. Neyse. Pek bir şey. Sana şöyle... Aman! <clears throat> Oğlum çok uzun sabitti. Kim sabitledi beni? Bu ne biçim bir şeydir ya?
Kim götümü elledi benim? Hangi şerefsiz götümü elledi?
Dominik Efendi'nin hürmetlerini de çektim. Ekstra bir kritimizi de aldık. Bu saatten sonra zor durdururlar beni bak. Aman aman. Oğlum. Hop. Yat aşağı. Bu herif de var ya, yalandan beni stunlıyor her seferinde. Yalnız ilginç, bunların hasarı olmuş. Beni birebir de yakalarlarsa hiç hayatta affetmezler, öyle söyleyeyim. Sen şunu bir... Bu bir. Bunu da al. Hop. Süper. Snipe'layabilmeye başladım arkadaşlar. Ultimle insanlardan kill koparıyorum. Benim ulti de fena vuruyor yalnız. O da bir gerçek şimdi. Şu minyonları da temizleyelim de artık bitiririz gibime geliyor. Sen şunu al. Aa, stunlanmadı. Bir, iki, uf. Üçüncü adam Zhonya kullanmasa üçüncüyle içinden geçecekti. Güzel. Sağlam bir zafer aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu şampiyonu da çok kullanmıyorum dedim ama fena değilmiş yani oynaması. Gayet keyifli. Bakalım M V P alabildik mi? Ona bir bakmak lazım. Cilalamaları geçelim. Güzel, doksan yedi nokta altmış elli dokuz kadarından iyi bir performans sergiledin diyor aynı aşamadakilerin. Ee, lig tamamlanmadan yine birazcık birazcık fena olmayan bir noktaya geldik. S'i aldık, M V P'yi de almışız. Güzel, Allah bereket versin, daha ne olsun. Evet arkadaşlar, burada da, e, kırk dört K yüzde otuz beş hasar katkısıyla maçı taşımayı başardık. Yani takım arkadaşlarımızla beraber maçı taşımayı başardık. Siz de, e, bu şekilde oyunların devam etmesini istiyorsanız bize bir like'ı fazla görmeyin, abone olmayı fazla görmeyin. Bunlar size bir şey kaybettirmez ama bize güzel şeyler kazandırır. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın efendim.